Tammat yayınlarına hoş geldiniz arkadaşlar. İlk sorumuzu çözüyoruz. Aratest 2. Tüm canlılar yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmek için solunuma ihtiyaç duydukları enerji üretirler. Solunum canlının ihtiyaç duyduğu enerjiyi elde etme yöntemin adıdır. Bazı canlılar enerjini üretirken oksijen kullanır, bazıları ise oksijen kullanmadan enerjilerini üretir. Buna göre bir canlıda olayların hangilerinin görülmesi o canlının oksijenli solunum yaptığını kesin olarak kanıtlar. Ortamdaki oksijen miktarının azalıyorsa ortamda kesinlikle oksijenli solunum yaptığını gösterir. Ortama karbondioksit vermesi göstermez. Çünkü ileride göreceğiniz, belki duyacağınız konularda etil alkol fermentasyonu diye bir şey duymuşsunuzdur. Etil alkol fermentasyonunda da karbondioksit çıkıyor. Hatta mayalanma olayında hamurun şişmesi karbondioksit çıkışı ile ilgilidir. O hamur maya olayı oksijensiz solunum sonucunda elde ediliyor. O yüzden ikinci veri doğru değildir. <coughs> Enerji verici moleküllerin kullanılması ise hem oksijenli de hem oksijensiz de kullanılır. Bana ise oksijenli solunum yaptığını kesin olarak sorduğu için cevap yalnız 1'dir. Evet, ikinci soruyu çözüyoruz. Canlıların kendi yapısından ve yaşadığı ortamdan kaynaklanan fiziksel ve kimyasal uyarılara tepki göstermesi uyarılma denir. Bütün canlılar uyartılara karşı farklı şekilde tepki verirler. Buna göre iç veya dış ortamdan gelen çeşitli uyaranlara karşı verilen tepkilerden hangileri fiziksel tepki olarak değerlendirilebilir? Kaçma, irkilme bunlar fizikseldir. Ama yoğunluk değiştirme, ısı düzenleme ise kimyasaldır. Soruda ise fiziksel tepki sorulduğu için cevap ise A seçeneğidir. Evet, 3 numaralı soru. Ağaç yoğunluğu fazla olan bir ormanda boyuna büyümeyi gerçekleştiren ağaçlar daha rahat büyürler. Bu durumun temel nedeni ışıktır. Genelde ışığın fazla olduğu yerlerde daha fazla büyüme gerçekleşir. Daha rahat büyüme gerçekleşir. İşin temelinde ise topraktaki su miktarı, oksijen miktarı, boyunca büyümeye bağlı dal sayısının artması, ağacın kapladığı alanın fazlalaşması değildir. Tek etken burada ışığın elde edilme kolaylığıdır. O yüzden ışık sevmeyen bitkiler daha bodur kalır. Işık seven bitkiler ise genellikle daha uzun boylu olur. Sebebi budur. Evet, 4 numaralı soruya geliyoruz. Bazı canlılarda anne babadan gelen hücrelerin birleşmesi sonucunda yavru bireyler meydana gelir. Oluşan yavru bireylerle ilgili aşağıdaki verilen hangisi yanlıştır? Yavru bireyler hem anne ve hem babaya tam olarak benzemezler. Çünkü anne babada oluşan yavru bireylerde anne babadan oluşan yumurta ve spermin mayoz görülmesi, mayoz sonucunda döllenme sonucu meydana gelmesi, döllenmeyle birey oluştuğundan dolayı Yavru bireyler anne babaya tam olarak benzemezler. Yavru bireyler hem anneden hem babadan gelen özellikleri taşırlar. Zaten yavru birey 2N kromozomlu ise anneden gelen yumurta N, babadan gelen N ile birleşme sonucunda zigot, zigottan da yavru bireylerin oluşması söylenir. Yavru bireylerde kalıtsal çeşitlilik gözlenir. Biraz önce de söylediğim gibi anne babadan sperm ve yumurtanın oluşması mayozla onun döllenme olayı gerçekleşir. Bundan dolayı da kalıtsal çeşitlilik gözlenir. Bu tip üreme kısa zamanda ve genetik yapılarını değiştirmeden üremeyi sağlar. Bu eşeysiz üremeye örnektir. Anlatılan mesele ise yavru bireylerin oluşması ise eşeyli üremeye bir örnektir. Yani cevap şıkkı D seçeneğidir. E seçeneğinde söyleyelim. Oluşan yavru bireyler farklı yaşam ortamında daha kolay uyum sağlarlar. Çünkü eşeyli üreme varsa uyum da kolaylaşır. Eşeysiz üremede ise değişen ortam şartlarında uyum zorlaşır. Evet, dördüncü sorunun cevabı D seçeneğidir. Evet, 5 numaralı soruya geldik. Bir bilim insanı canlıları kullanarak aşağıdaki deney düzeneklerini hazırlayıp yeterli bir süre bekliyor. Bu süre sonucunda 2 ile gösterilen deney düzenindeki gaz değişiminde uzun süre bir değişimin olmadığı, diğerlerinde ise değişiminin fazla olduğu saptanıyor. Şimdi arkadaşlar, birinde bitki var. Birinde mantar ve bitki var. İkinci deney tüpünde. Üçüncü deneyde sadece mantar var. Bu bitki biliyorsunuz fotosentez ve solunum yapıyor. Mantar ise fotosentez yapmıyor. Sadece solunum yapıyor. Mantarda oluşan karbondioksit ve su solunum sonucu bitkiye verilir. Bitkide oluşan oksijen de mantara verilir. Bu şekilde karşılıklı bir gaz değişimi görüldüğü için karşılıklı bir beslenme söz konusu olabilir. Evet, soru da buna göre bu şekilde bir durum oluşmasının nedeni durumların hangilerinin en iyi şekilde açıklanır. 1 ve 3. deney düzenindeki canlının ışığı yetersiz alması. Işığı yetersiz alması diye bir olay yok. Yukarıda da bununla ilgili bir bilgi verilmemiş. Yani birinci veri yanlış. İkinci deney düzeneğinde fotosentez solunum yapan iki farklı canlının bir arada olması, birinin besin ve oksijen üretmesi bitkinin, mantarın de sadece solunum yapması, mantarda oluşan karbondioksit bitkiye, bitkide oluşan oksijenin de mantara verilmesi şeklinde ne olur? İkinci deney düzeyinde hem mantar hem bitki gelişimini devam ettirebilir. Üçüncü ortamdaki canlının kapalı bir ortamda bazı enzimlerin inaktif hale gelmesi, böyle bir şey söz konusu değildir. Mantarın tek başına yaşaması zordur kapalı bir ortamda. Çünkü herhangi bir besin alacağı bir ortam yoktur. Havayı alacağı bir ortam yoktur. Kaptaki oksijen tükenince mantarda ne olur? Yaşamını bitirir. Yani en iyi şekilde açıklanan nedir? Yalnız 2'dir. Evet arkadaşlar, bir dahaki ders buluşmak üzere.